Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli öğretmenlerimiz, bugün uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak Modül 2 Ders 18 PISA kapsamı ve sonuçlarından bahsetmeye çalışacağız. Çalışmalar Hasan YILDIRIM hocamıza ait. Açıklamalar kısmında kendisine ait Telegram kanalına, aynı zamanda mebders.com'a ait linkleri, özetler ve testlerle ilgili linkleri bulabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlıyorum. OECD, ekonomik kalkınmanın ve sürdürülebilirliğin sağlanmasındaki en önemli kaynak olan beşeri sermaye üreten faktör olarak eğitimi konumlandırmaktadır. PISA 2000 yılından bu yana uygulanmaktadır. PISA uygulama aşamalarını 3 yıllık periyotlarla gerçekleştirmektedir. En güncel PISA uygulaması olan 2018 döngüsüne 79 ülke ekonomi katılım göstermiştir. PISA 15 yaş grubunu hedef grup olarak almaktadır. Bunun nedeni 15 yaşa tekabül eden dönemin yaklaşık olarak ortaokulun sonuna denk gelmesi ve bu dönemde zorunlu eğitimin tamamlanmasıdır. Zorunlu eğitim dönemini bitiren öğrencilerin matematik, fen ve okuma becerileri alanlarında hangi yeteneklere sahip olduğuna dair bilgi vermektedir. Her 3 yıllık döngüde bir alana ağırlık verilmektedir. 2000 yılında okuma becerileri, 2003 yılında matematik, 2006 yılında fen okuryazarlığı, 2018'de de okuma becerilerine ağırlık verilmiş. Her döngüde bir alana ağırlık verilmekle beraber matematik okuryazarlığı, fen okuryazarlığı ve okuma becerileri alanlarının hepsine dair ölçme yapılmaktadır. PISA 2018 uygulamasına ait Türkiye örneklerinde 15 yaş grubunda kısmen 8. sınıf, yoğun olarak 9 ve 10. sınıf öğrencilerimizin olduğu görülmektedir. Okul türlerine göre dağılımında %44'ünün Anadolu Lisesi, %31'inin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, %14'ünün Anadolu İmam Hatip Lisesi yer almaktadır. Örneklem seçimi İBBS düzey 1 istatistiksel örnekleme sistemine göre yapılmaktadır. Daha büyük illerimizin olduğu bölgeler daha fazla öğrenciyle, daha az olduğu yerler ise daha az öğrenciyle temsil edilmektedir. Ortalama puanlardaki değişim, okuma becerilerindeki değişim istatistiksel olarak bu tabloda da verilmiş. İşte 2003'ten 2006'ya, 2009-2012'ye kadar bir yükselişin olduğu görülüyor.
2015'te bir düşüş var. Sonrasında 2018 yılında en son yapılan da tekrar bir yükselişe geçildiği görülüyor. Gene yeterlilik düzeylerindeki değişim, okuma becerilerindeki değişim de farklı şekillerde ele alınmış. PISA'nın en önemli çıktılarından bir tanesi öğrencilerin hangi yeterlilik düzeyinde olduğuna dair veriler sunmasıdır. Okul türlerine göre puan ortalamaları da verilmiş bakın. Bu şekilde hangi okul türleri hangi puan aralıklarında okuma becerileriyle ilgili bunlarla ilgili bilgiler de vermiş. Önceki döngü ile performans farkı, okuma becerileri arasındaki farklar da okul okul bu şekilde yayınlanmış. Okul türlerinin okuma becerisi puan ortalamasına göre Fen Lisesi 583 puan ile OECD genel ortalamasının oldukça üzerindedir. Performans açısından fen liselerini sosyal bilimler liselerinin takip ettiği gözlemlenmiştir. Diğer önemli gösterge de geçen yıllara kıyasla okullar arasındaki başarı farkının kısmen azalmış olmasıdır. 2015'ten 2018'e performans artışı ve yeterlilik düzeylerindeki iyileşme, sosyal bilim liseleri dışında tüm okul türlerimizde gözlenmiştir. Matematikle ilgili değişimler de verilmiş. İşte 2003 yılından 2018'e kadar grafikler şeklinde. Yeterlilik düzeyindeki değişimler de verilmiş. Yeterlilik düzeyleri kısmen son dönemlerde bir artışın olduğu görülüyor. Türkiye matematik okuryazarlığında da OECD ortalamasının kısmen altında bulunmakla birlikte birinci düzey ve bu düzeyin altındaki öğrenci oranları azalırken daha yüksek performansı ifade eden 3, 4 ve 5. düzeydeki öğrenci oranlarında artış gözlemlenmiştir. Matematik okuryazarlığı başarısında fen liselerini sosyal bilimler, Anadolu ve Mesleki Anadolu, Mesleki ve Teknik Anadolu ve Anadolu İmam Hatip liseleri takip etmektedir. Fen liseleri matematikte OECD ortalamasından çok daha yüksek performans göstermektedir. Çok programlı Anadolu Lisesi ve Sosyal Bilimler Liselerinde kısmi puan düşüşü bulunmakla birlikte diğer tüm okul türlerinde önemli puan artışları gözlenmiştir. İşte fenle ilgili ortalama puanlardaki değişimler verilmiş burada da. Yeterlilik düzeyindeki değişimler verilmiş. Türkiye 2006'da 424 puanla başladığı süreçteki performansını 2012'ye kadar önemli ölçüde artırmış, 2018'de de en üst düzeye ulaşmıştır. En başarılı ilkokul türü olan fen ve sosyal bilimler liselerini Anadolu Mesleki ve Teknik Anadolu ile Anadolu İmam Hatip Liseleri takip etmektedir. 2018 ile beraber sosyal bilimler haricindeki tüm liselerde önemli puan artışları gözlenmiştir. Özetle Türkiye matematik ve fen okuryazarlığında son 15 yılda katıldığı tüm PISA uygulamalarından en yüksek ortalama puana ulaşmış. Okuma becerilerinde ise performansını önemli ölçüde ne yapmıştır? Artırmıştır. Bu konuyla ilgili sorularımıza geçelim.
Toplam 13 tane sorumuz olacak. OECD ekonomik kalkınmanın ve sürdürülebilirliğin sağlanmasındaki en önemli kaynak olarak hangisini görmektedir? A. Arge, B. Eğitim, C. Sağlık, D. Sanayi, E. Turizm. Birinci soru cevabımız ne olacak? B şıkkı eğitim olacak. PISA hangi yıldan bu yana uygulanmaktadır? A 1964, B 1982, C 1998, D 2000, E 2012. Doğru cevabımız burada ikinci soruda ne olacak? D şıkkı 2000 olacak. Üçüncü soruya geldik. PISA uygulama çalışmalarını kaç yıllık periyotlarla yapmaktadır? A1, B2, C3, D4, E5. Üçüncü soruda cevabımız ne olacak? 3 yıllık periyotlarla yapmaktadır. Dördüncü soru, en güncel PISA uygulaması kaç yılında ve kaç ülkenin katılımıyla yapılmıştır? A 2014 76, B 2015 73, C 2017 65, D 2018 79, E 2019 81 ülke. Doğru cevabımız D şıkkı 2018 79 ülke ile yapılmıştır. Beşinci soru, PISA'nın hedef grubu kaç yaş grubudur? A 13, B 14, C 15, D 16, E 17. Cevabımız ne olacak? 15 yaş grubu olacak. Ortaokul son kısım mezun oldu. Altıncı sorumuz 1. Ortaokulun sonuna denk gelmesi. 2. Bilişsel gelişimin tamamlanmış olması. 3. Zorunlu eğitimin tamamlanması. PISA'nın belirtilen yaş grubunu seçme nedeni, yani 15 yaş grubunu seçme nedeni yukarıdakilerden hangisi ve hangileridir? A1, B1 2, C 2 3, D1 3, E 1 2 3. Doğru cevabımız 1 ve 3 olacak. Ortaokulun sonuna denk gelmesi ve zorunlu eğitimin bu dönemde tamamlanması genel olarak 15 yaş grubunda tamamlanması yüzünden genellikle bu yaş grubu hedef. 7. soru, PISA hangi alanda veya alanlarda uygulama çalışmaları yapmaktadır? A. Fen, B. Fen ve matematik, C. Matematik, D. Matematik ve okuma becerileri, E. Fen, matematik ve okuma becerileri. Cevabımız E şıkkı fen, matematik ve okuma becerileri olacak. 8. sorudayız. Her 3 yıllık döngüde bir alana ağırlık verilen PISA'da 2018 yılında hangi alana ağırlık verilmiştir? A. Fen bilimleri, B. Matematik, C. Okuma becerileri, D. Sosyal bilimler, E. Tarih. Doğru cevabımız okuma becerileri olacaktı 2018 yılında. Diğerleri de ölçülü ama birine ağırlık veriliyor denilmişti. 2018'de okuma becerilerine ağırlık. Ve 9. soru. Ülkemizde PISA için örneklem seçimi hangi örnekleme sistemine göre yapılmaktadır? A. İETT düzey 1, B. İBBS düzey 1, C. TIMSS düzey 1, D. OECD düzey 1, E. TCDD düzey 1. Doğru cevabımız B şıkkı İBBS düzey 1 olacaktır. 10. sorudayız. Türkiye örnekleminde yoğun olarak hangi sınıf öğrenciler bulunmaktadır? A. 7. sınıf, B. 8. sınıf, C. 8 ve 9. sınıf, D. 9. sınıf, E. 9 ve 10. sınıf.
Cevabımız E şıkkı 9 ve 10. sınıf. 11. sorudayız. 2018 yılı PISA uygulamasında okuma becerileri alanında hangi tür liselerimiz OECD ortalamasının oldukça üzerindedir? A. Anadolu Liseleri, B. Fen Liseleri, C. Anadolu Liseleri, D. Anadolu İmam Hatip Liseleri, E. Sosyal Bilimler Liseleri. Doğru cevabımız Fen Liseleri olacak. 2018 yılı PISA uygulamasına göre Türkiye Matematik Okuryazarlığına göre OECD ortalaması neresindedir? A. Çok altındadır. B. Çok oldukça altındadır. C. Kısmen altındadır. D. E. Oldukça üstündedir. Cevabımız ne olacak? C şıkkı kısmen altındadır olacak. Matematik okuryazarlığına göre OECD ortalamasının kısmen altındadır. Fen liseleri oldukça üzerinde ama genel ortalamamız düşük. Son olarak 12. 13. sorumuza geldik. 2018 yılı PISA uygulaması fen okuryazarlığında en başarılı iki okul türümüz hangisidir? A. Fen Bilimleri ve Sosyal Bilimler Liseleri. B. Fen Bilimleri ve Anadolu Liseleri. C. Anadolu ve Sosyal Bilimler Liseleri. D. Sosyal Bilimler ve Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri. E. Mesleki ve Teknik Anadolu ve Anadolu İmam Hatip Liseleri. Burada da doğru cevabımız A şıkkı Fen Bilimleri ve Sosyal Bilimler Liseleri olacaktı. Fen liseleri daha doğrusu. Sosyal Bilimler Liseleri ilk iki sırada yer alıyormuş. Çalışmamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.